Aslan ne oldu oğlum? Ne var orada?
Onu göstereyim.
Dişiyi kıskanıyor. Baba baba. Gel gel. Gel eceline gel gel. Arkadaşlar şu an yemek veriyorum da bu agresyon o yüzden. Dur bakayım.
Anne
Hayır dur. Öyle hep saldırmak yok. Dur. Dur hayır. Git. Dur sana da vereceğim. Oğlum dursana. Dur baba dur. Şunun surata bak ya. <laughs> Ne kadar değişik. Gülüyor musun? Dur ama. Hayır. Hayır. Öyle yok. Dur. Bir dakika. Sana da kemik vereceğim. Dur. Al. Al hadi. Hayır hayır hayır. Onları bırak. Onu bırak. Bak bak bak. Poşeti yırttı. Ulan ne yüzsüz hayvansın ya. Ne oldu oğlum? Niye sinirlendin? Dur. Dur. Dur bakayım dur. Tamam sakin. Sakin oğlum sakin sakin sakin.
Anne.
Dur dur. Bak.
Bu ayı köpeği mi?
Ulan bir yemek vereceğiz. Efendim oğlum?
Bu ayı köpeği mi?
Evet oğlum bu ayı gibi bir köpek. Kaç oradan uzaklaş.
Anne bu ayı köpeği.
Tamam oğlum. Tamam.
Ayıdan böyle çıkıyor ya.
Dur. Dur yemek vereceğim size ama bak böyle peşimde dolaşmayın. Şimdi yemek veremiyorum. Bir yemek versem şimdi hepsi birbirine girecek.
Böyle.
Dur önce şu dişiye verelim. Al.
İşte bu ayı köpeği.
Hadi. Git.
Ayı.
He?
Daha var.
Hani?
Bak şurada. Bak siyah.
Aa aşağıda bir köpek daha var. Aslan kim var oğlum orada? Heh, bak o yiyor yemeğini. Dur. Kim oğlum orada? Dur bakayım şöyle ayrı ayrı vereyim. Yoksa şimdi burada katliam çıkacak.
Çocuk buraya bakıyor.
Sarı. Oğlum uzaklaş Allah aşkına bak. Ah. Hadi. Onu o gitti. Dur oğlum. Dur.
Seni ben çekeyim mi anne?
Dur. Al.
Yüzün görünmem. Benim telefonum güzel.
Bak o orada yiyor. Bu burada yiyor. Sarı sen neredesin? Gel sen de ye gel. Sarı gel. Dur oğlum dur sen çok yedin. Al. Heh, o da havada kaptı zaten.
Anne. Anne, anne, anne.
Ne oldu, yedin mi? Gel. Hayır oğlum gel. Orayı elleme. Gel. Gel bakayım. Gel. Ama bak ayağı dolaştı. Şunun ayağını açayım. O nasıl hırlıyor.
Ayağlara oturdum.
Aa köpeğe bak. Gel. Lan kim var oğlum burada? Gel bakayım gel. Bak bir tane daha köpek gelmiş. Şuna da yemek verelim. Sencer bir tane kemik getirsene oğlum orada.
Sen babacığım.
Gel gel gel. Arkadaşlar bir tane yabancı köpek gelmiş. Bakalım ne yapacaklar. Gel gel. Gel. Böyle pitbull kurması gibi bir şey. Gel gel gel. Gel. Ha geliyor. Sencer getir getir buraya getir. Sarı. Kim oğlum bu? Evet arkadaşlar pitbull'a bakın. Gel. Sencer biraz kemik bana getir bana. Getir şu köpeğe de verelim. Bak pitbull gelmiş gel. Getir şu pitbull'a da verelim. Heh bak gidiyor. Gel aslan. Gel. Oğlum hep ipe dolaştırıyorsun ama. Bana versen onu şu yeni gelen köpeğe vereceğim. Atma atma. Heh. Aslan gel bakayım oğlum gel. Gel gel gel. Ha şu pitbull'a da kemik verelim. Gel. Gel bakayım gel. Hı, gel. Ne var oğlum? Kim var? Ah ah. Evet arkadaşlar şu pitbull'a da verelim bir tane. Ah ah.
Baba, sana geldi bak.
Efendim oğlum. Ah.
Kara.
Bak kara köpeğe de kemik ver. Sarı. Bunu
Baba benim peşimde.
korkma oğlum, o sana bir şey yapmaz.
Benim peşimde olma.
Evet pitbull kemiği aldı gitti. İnşallah içeriye gelmez. Kapı açık. Gerçi şey büyük olanı bağladım da.
Evet şimdi beyler. Beyler.
Onları kadına burada video mu çekiyorsun?
Gel koçum gel. Aslı koçum. Koçum gel buraya koçum. Gel koçum.
Evet.
Akıllı.
Bu da küçük köpekçi. Yetişiyor. Adın ne oğlum senin?
Köpüş.
Onun adı değil. Senin adın ne?
Sencer'di.
Sencer mi?
He.
Aferin akıllı oğluma. Bunun adını ne koydun sen? Köpüş mü?
Evet. Köpüş.
Evet, bu da oğlumun köpüşü. Sencer çok seviyor. Arkadaşlar bakın Kangal'ın çocuklarla olan şeyine bakın. Hiç önemsiyor mu? Ne kadar narin davranıyor. Biraz önce kemik veriyordu. Yani öyle bir nazik elinden alıyor ki onun çocuk olduğunu biliyor. Evet arkadaşlar, yemleme videomuz da bu kadar olsun. Esas videoyu gece çekeceğim. Şu aşağı derenin oraya ineceğim. Oraya çakallar geliyor. Bakalım akşam ne olacak. Şimdilik kendinize iyi bakın.